Herkese merhabalar arkadaşlar. Tuğba'nın İğne Oyaları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size fiskilli sinek, katlı sinek kanadına e, Keloğlan nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce e, bu fiskilli katlı sinek kanadını bilmeyen arkadaşlara hemen e, bu fiskilli sinek kanadının yapımını e, anlatarak başlayalım. İlk önce arkadaşlar yazmamıza bir düğüm atarak başlayalım. Düğümümüzü attık ve zürafalarımızı yapalım. Zürafalarımızı yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar ben bu modelimi arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zürafa koydum. Ara boşluğunda on zürafam var. Şimdi arkadaşlar buraya bu yaptığımızın iki katı zürafa atacağız. Bu büyüklük iyidir. Şimdi arkadaşlar bir, biraz büyük zürafa attıktan sonra ipimizi bu tarafa atıyoruz. Ters tarafına iğnemizi o büyük zürafamızdan geçirerek düğümümüzü atıyoruz. Şimdi bir tane küçük fiskil yapıyoruz. İpimizi ters tarafa ataraktan o attığımız fiskilin içerisinden iğnemizi geçirelim ve düğüm atalım. <clears throat> Bu düğüm e, fiskilimizin içerisinden tekrardan iğnemizi geçelim ve üzerinin küçük fiskilini yapalım. Bu şekilde. Şimdi ikinci katına geçiyoruz arkadaşlar. İğnemizi alttaki zürafamızdan geçirerek düğümümüzü atalım ve bu ara boşluğunu ayarlayaraktan ipimizi sıkılayalım. Tekrar ipimizi attık. Buradaki boşluktan iğnemizi geçiriyoruz ve düğümümüzü atıyoruz. Tekrar o düğüm attığımız yere küçük fiskil yapacağız arkadaşlar. Fiskillerimiz mümkün olduğunca eşit boyutta olursa e, modelimiz kendini bir o kadar gösterir, güzel olur yani. Biri büyük biri küçük olmasın arkadaşlar. Mümkün olduğunca dikkat edelim.
İpimizi sıkıştırırken de arkadaşlar bu modelde hep ipimizi yukarıya doğru sıkıştıracağız. Düğümlerimiz yan yana güzel dursun. Buradaki düğümlerimiz yan yana güzel duruyor o zaman. Şimdi tekrardan küçük fiskilimi yapıyorum. Üçüncü katına geldim. Ve dördüncü katı için düğümümü attım ve sıkıladım. İpimi atıyorum üst tarafa, ters tarafa fiskilimi atıyorum. Böyle ayarlayalım. İpimizi sıkıladıktan sonra iğnemizi alttaki zürafamızın içerisinden geçerek son düğümümüzü atalım. Buradaki mesafemizi de tabii ki ayarlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi iki tane küçük sinek kanadı yapacağız. Bir. Dileyen iki tane fiskil de koyabilir sadece. Sinek kanadıyla daha iyi oluyor. Tercih size kalmış. Fiskille de güzel olur. Fark etmez. İki tane eşit büyüklükte sinek kanadımızı yapıyoruz. Sinek kanadının yapım aşamasını bilmeyen arkadaşlar sayfamda e, iğne, e, sinek kanadı yapımı e, diye paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi zürafamızı attıktan sonra ipimizi keselim. Evet arkadaşlar, fiskilli, fiskilli sinek kanatlarımız bu şekilde olacak. Şimdi keloğlanlarımızın yapım aşamasına geçelim. İlk önce bir tane düğüm atıyoruz arkadaşlar. Üstteki sinek kanadı boşluğuna iğnemizi batırıp düğümümüzü atalım. Buraya Düğümümüzü atıyoruz. Düğümümüzü attıktan sonra modelimizi böyle ters çeviriyoruz. Bir ters bir düz, bir ters bir düz şeklinde arkadaşlar. Keloğlan yapılırken böyle oluyor. Yapabilen arkadaşlar sadece kendilerine dönük şekilde de yapabilir ama ben bu şekilde yapabiliyorum. Şimdi küçük fiskilimizi attık. Şimdi tekrar döndürdük. İplerim böyle üst üste gelecek şekilde ayarlayalım. Tutalım ve düğümümüzü atıp şöyle bir bakalım arkadaşlar. Sonra yukarı doğru e, ipimizi sıkılayalım. Her zaman yukarı doğru ipimizi sıkılayacağız arkadaşlar. Şimdi ikinci katımı yaptıktan sonra tekrar döndürüyorum. Her seferinde her düğümden sonra döndüreceğiz. İpimizi doladık iğnemize. Şöyle şu şekilde <clears throat> şu ipimi bir alayım şuradan. Şu şekilde ipimiz üst üste gelecek şekilde tutalım. Düğümümüzü atalım. Sıkılamadan önce şöyle bir bakalım ve yukarı doğru ipimizi sağlamlayalım. Şimdi dördüncü kat oldu ve beşinci katına geliyoruz. Pardon, iki, dört. Dördüncü katımız. Şimdi tekrar çeviriyoruz. Dileyen beş katlı da yapabilir, dört katlı da yapabilir. Büyüklüğü size kalmış arkadaşlar. Altı katlı daha böyle tombik duruyor, güzel oluyor. Tamam. Baktık. üç ve son katımıza geliyoruz. İpimizi dolayıp şu şekilde bakalım. Şu ip, en üstteki ipimiz iplerin üzerinde olacak şekilde ayarlayarak da düğümümüzü atalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi iki diğer tarafa geçeceğim. Şu artık ipimizi bir keselim.
Şimdi ipimizi hiç kesmeden arkadaşlar buraya geçelim. İkinci e, sinek kanadımızın içine geçeceğiz. İkinci sinek kanadımıza geçerken iğnemizi batalım. Arada biraz boşluk kalacak şekilde şuranın büyüklüğüne göz kararı ayarlayaraktan burayı o, o kadar e, geniş bırakalım. Evet. Düğümümüzü attık. Düğümümüzü attıktan sonra yine ters çeviriyoruz. Fiskilimizi atıyoruz. E, Keloğlan gerçekten çok uğraştıran bir model arkadaşlar. İpler yamuk yumuk durunca hiç hoş bir görüntü almıyor. Hep bu şekilde tutmamız gerekiyor. Elimiz sürekli, parmağımız sürekli yaptığımız modelin üzerinde olması lazım. İpimizi bu şekilde diğer ipin üzerine gelecek şekilde ayarlayalım. Bakalım ve sıkılayalım. Ters çeviriyoruz. Aynı şekilde şöyle iplerimiz üzerine gelecek. Düğümümüzü atalım. Tekrar iki, üç. Şimdi dördüncü katındayız. Bu şekilde yine çeviriyoruz. İpimizi bu şekilde diğer ipimizin üzerine ayarlayalım. Düğümümüzü atalım. Son katımızı da attıktan sonra ikili keloğlanımız tamamdır. Kiraz modeli de diyebiliriz buna. Ben yine de ne olur ne olmaz diye şuraya bir tane daha düğüm atıyorum. Açılma yaparsa diye. Ve ipimi kesiyorum.
Şimdi arkadaşlar Keloğlan'ım bu şekilde. Şimdi diğerini de yapıp bitmiş şekilde size tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar, diğerini de yaptım. Keloğlan modelimiz bu şekilde. Yapmak isteyen dile, dileyen bu şekilde de yapabilir. Farklı şekillerde Keloğlan yapım modelleri de vardır. İlerleyen e, aşamalarda inşallah size değişik şekillerde, değişik modellerde Keloğlan yapımını anlatacağım inşallah. E, videomu beğenip yorum yapıp paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sadece izleyip geçmeyelim lütfen. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun.